Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun Kuzey? İneğini düşürdün evet. Sallıyorsun ama ineğini düşürdü. Salla bakalım. O düşer. Düşer orada. Yavaşça salla. Ha, tutarak sallayabilirsin onu anneciğim. Tutarak salla. Hop hop mu yapıyor? <laughs> oyuncaklarını hazırladım. Kuzey Batman tırıyla Danone oyuncaklarını parka getirdi. Bir de ineğini aldı. Kayacaksın mı? Hadi kay bakayım. Ama tersten çıkıyorsun. Ama çıkamıyorsun. Hadi gel de şu bebeklerini tırla. Aa çıkıyorsun. Aferin sana be. Aman çok dikkat et. Tek elle tutunuyorsun bir de oğlum. Çok dikkatli ol. Kay bakayım. Hadi kay buradan. Atma aşağı atma. Önce, Önce ineyin değil, mi? Ben hani ben gelmedi? Hoppala. <laughs> Hadi gel. Batman tırını bekliyorlar. Bebekler gideceklermiş. Dizelim hemen. Batman, Batman. Tırına bebekler biniyor. Biz gezmeye gitmek istiyoruz. Bizi götürür müsün? Hayır. Hayır mı? Bir tane Superman'den koyalım. Elsa koyalım. Anna koyalım. Superman. Yine bir Thor koyalım. O demire kadar mı süreceksin? Hazırlar hadi. Hadi bu yolcuları önce bir götür bakalım. İki katlı bitir ama. Bunu da ne Ama onu sonra alalım Ama, dedik. Alalım. Hadi sür bakalım, gitsinler. Düz, düz. Ay yavaş ol, devriliyorlar yolcular. Oraya tamam, oraya kadar götür, orada indir. Tamam, hadi bir geziye çıkart bakalım tırla. Evet çocuklar, oyuncaklarımız tırla gezi yapıyorlar. Kuzeyde şoförümüz, çok iyi geziyorlar. Tamam oraya kadar gitsin. Oraya kadar gitsin gelsinler. Dönsünler şimdi. Yolcular düşmesin dikkat et. İnmesinler. Burada insinler sonra bu yolcuları koyacağız tekrar. Onların yol... Evet onların yolculuğu bitecek. Getir bakalım. Şoför bey Batman tırını getirin. Başka yolcularınız da var. Bekliyorlar durakta. Batman tırı geliyor. Çok sesli. Bakalım yolcular hiç düştüler mi? Ah bir tanesi düştü. Getir bakalım. Getir onları. Hayır orada indirme. Orada indirme. Getir. Kaybetmeyelim. Yanıma getir. Yeni yolcuları koyacağız. Kızı, bak hepsi bekliyor. Sen. Tamam. Buraya koy. Bana ver. Tamam. Tamam. Getir yeni yolcuları dolduralım. Yaklaştır bize ama. Bak düşürdü. Kaybolmadı. Kaybolmadı. Ver bakalım. Tamam. Bu yolcular artık sizin yolculuğunuz bitti. Yeni yolcular binecek. Yanımıza gel. Yaklaştır. İneği çek. Yaklaştır. Evet yeni yolcularımız binsinler. Bakalım biniyorlar mı? Şöyle çevirelim ben de göreyim. Hı. Ama görmek istiyorum ben de. Çıktı mı? O ne ya? <laughs> Hadi takamıyor musun? Ben takayım mı ister misin? Kıcam, kıcam. Tamam. Tamam. En son da inek binmek istiyormuş biliyor musun bu Batman tırına? Evet. Sığacak mı bakalım? <laughs> Aa sığdı. Kuzey o da sığdı. İnek yerini bekle. Gel versene bana ineği. İnek yaramazlık yapıyor beklemiyor. Bekleyecek anne. İnek beklemelisin. Bileyim. Önce bu oyuncaklar binecek. Batman'ler biniyor. Ay pardon. Süpermen'ler, Thor'lar binecek. Hadi bindirelim. Bu neydi? Kaptan Amerika binsin. Arkadaşlar ben <laughs> Diz bakalım sen de diz. Evet. Arkadaşlar. Ah bu yolcu ters durdu. Şimdi, Şimdi onlar bu yolcu ters. Ya? Bunlar beklemesinler. Hepsi sığabilir bence. Sığ... Sığmadı mı? Sığmadı. Aa, şunu da. Şöyle. Sığamaz, sığamaz mı? Allah bakalım düşecek. dur. Oo, Amma doldu bu tır ya. Çok dikkatli olmalısın. Şoför bey. Güzelce dönsün. Nasıl dönecek bakalım bu kadar yolcuyla? Aa düşebilir. Çok dikkat et. Ne yapıyorsun? Çevirecek misin? Hoşçakalın yolcular. İyi gezmeler. Hadi git bakalım gidiyorlar. Dü yavaş yavaştır. Yolcular korktu be. Bu Batman de çok hızlı gidiyormuş. Hiçbirisi devrilmedi Kuzey. Aferin sana. <laughs> Gelsin iki yolcun var. İki yolcun kaldı. Inmeyecek. İnmeyecekler mi? Evet. Çok hızlı sürüyorsun Batman. Yolcuyu ektin. <laughs> Yolcuyu düşürdün orada. Dıt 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 geri gidiyor. Getir bir şey olmaz. Bu yolcular bindikten sonra onları da alırsın. Seni bekliyoruz Batman. Bunlar çok sabırsızlanıyor. Bekleyemiyorlar. Çok sabırsızlandılar. Gel bakalım Batman. Hemen binmemiz lazım. Çok heyecanlıyız bizde de. Biz de yolculuk yapmak istiyoruz senin tırınla. Bekleyin. Bekleyemiyorlar. Bekleyin ekstra. Ekliyor musun? Onları da mı? <laughs> of ne kalabalık oldu bu tır. Yolcular üst üste. Nasıl olacak ki bu böyle? Yolcular şey üst, üst üste. <laughs> Ama bu sığdı. Oto, İETT otobüsü gibi oldu. Herkes üst üste. Bence bu da sığar artık. Sığdı. Bu oldum, ben bir şey yaptım. Sığdı Oğlum, sığdı. Çocuklar. Ne yapacaksın? Ben bir şey yaptım. Ne yapmayı düşünüyorsun? Bir şey yapacağım. Bakalım. Göreceksiniz. Görelim bakalım. Hı. E dizdin aynayı tekrar. Onu bana ver. O çıkmış zaten. Ver bana anneciğim onu. Takıyorum ben takıyorum. Ben takacağım. Takıyor musun? Takıyorum evet. Takılıyor ben. Büyüdüm artık. Kuzey'in bir de yüzü de yaralanmış birazcık. Hemen bant yapıştırdık. Çizilmiş gözünün yanı. Çok oldu. Oscar Çok boğuşuyorsun Oscar'la. Yatağında boğuşuyor. Evet sonra çizildi. Ama Arka, önemli bir şey yok. Küçücük bir şey değil mi oğlum? Evet ondan önemli olmaz. Evet. Araya sarılır, sızırır, evet, çok doldu Batman oto taşıyıcısı. Gidiyor. Da bir Gidiyor mu oğlum? Ha, şu anda Çünkü hadi artık yolcu sabırsızlanıyor bu yolcular çok sabırsızlandı hmm. İnek de bekliyor batman batman tamam, beni de almalısın tamam, tamam, tamam. ben de çok binmek istiyorum bekleyin, tamam, bekleyin. bekliyor mu <laughs> hadi güle güle yolcular dökülüyorsunuz o kadar çok doldunuz ki Heh, evet en iyi öyle düdü -dü. ters mi gidecek oğlum Nasıl dönecek bu kadar yolcuyla? Dönecek ya mi? Dönsün bakalım. Aa, ben aferin. Tebrik ya. ederim Batman. Tebrik ederim. Çok güzel döndün. Babam da aynı bizim gibi dönüyor. Evet. Da Yavaş düşüyorlar. Aa çok hızlı gidiyor bu araba. İmdat. <laughs> Ama dökülmediler. Aferin Kuzey. Getir bakalım şimdi. inek bekliyor. Kuzey abi, Kuzey abi ben de binmek istiyorum. Seni bekliyorum. Bekle oğlum benim, Bekle oğlum benim mi? <laughs> Batman geliyor. Batman bütün yolcuları döktü. Düdüt. Gel. Batman oto taşıyıcısı. İnsanları taşıyor oyuncakları taşıyor. Bak her şey döküldü. Çok hızlı sürüyorsun. Bak hepsi dökülüyor işte. O kadar doldurursan yolcuları. Çok yolcu doldurdun. Allah'ım ya Rabbim hepsi döküldü. Dökülmeden ulaşsınlar dedim. Döküldü yine. Evet tırımız geldi. Şimdi sıra ineğimizde. İnekçik gelsin. Dur yavaşça. Yavaşça aralara <laughs> düşüyorlar. <gülüyor> Bütün oyuncaklarını döktü. Getir. Inek. i̇nek geliyor. İnek geliyor. İnek binecekmiş. Hadi binsin. Onu da gezdir. Onu da taktirevalliye Hayır hayır. Batman tırına bilmek istiyor inek. Taktirevalliye değil. Ama güzelce sür tamam mı? Düşürme ineğini. İneğin çok mutlu. Çok mutlu geziyor. Çok dikkat et düşmesin inek çok büyük bir inekmiş Tıra bile büyük geldi. Dönsü şimdi. Gelmiyor mu bu tarafa? Gözün mü daldı? Evet. <laughs> Araba sürerken insanın gözü dalmaz. Kaza yaparsın. Düt düt, düt, düt yolları açın. Batman oto taşıyıcısı geliyor. İnek taşıyor. Bir tane inek getiriyor Batman oto taşıyıcısı. İneğimiz de geldi. Bu kadar. Bu kadar da taşıdı her şeyi. Teşekkür ederiz bye Tır. Bay bay mı? Hadi bay bay diyelim arkadaşlara. Bye. Hoşçakalın arkadaşlar. Biz oynamaya devam edelim. Siz de bizim kanalımıza abone olun. Görüşürüz. Anne.